İşte ünlü oyuncuların sevgilileri ve eşleri. Survivor sunucusu Murat Ceylan ve oyuncu Gizem Güneş aşkını ilan etti. İkili sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımla birlikteliklerini gözler önüne serdi. Televizyon ekranlarının sevilen yüzlerinden Demet Özdemir, Oğuzhan Koç ile evlenmişti. Ancak bu evlilik bir yıl sürdü. Ayrılığın ardından Oğuzhan Koç, gönlünü oyuncu Hazal Subaşı'ya kaptırdı. Ünlü şarkıcı Berkay Şahin, Oğuzhan ve Hazal'ın fotoğraflarını çok seviyorum diyerek paylaştı ve bu sürpriz aşkı ortaya çıkardı. Ünlü oyuncu Tolga Sarıtaş, uzun zamandır birlikte olduğu tasarımcı sevgilisi Zeynep Mayruk'la dünya evine girdi. Çiftin mutluluğu gözlerinden okunuyor. Şarkıcı Funda Arar, 2004 yılında prodüktör ve müzisyen Febyo Taşel ile evlendi. Çiftin evliliği yıllardır devam ediyor. Futbolcu Yusuf Yazıcı, oyuncu Melisa Aslı Pamuk'la aşkını sosyal medyada ilan etti. İkili aşklarını nikah masasına taşıdı ve kısa süre önce oğulları Mylan'ı kucaklarına aldılar. 5 yıllık eşi Mihre Mutlu'dan boşanan İbrahim Çelikkol, Natali Yarcan'la yeni bir aşka yelken açtı. Birkan Sokullu, sosyetik güzel Eda Gürkaynak'la mutlu bir ilişki yaşıyor. Çiftin birlikteliği dolu dizgin devam ediyor. Ezgi Mola, işletmeci Mustafa Aksakallı ile sade bir törenle evlendi. Çift kısa süre sonra oğulları Can'a kavuştu. Oyuncu Hatice Şendil, yapımcı ve oyuncu Burak Sağyaşar ile evli. Çiftin Can adında bir oğlu var. Aslıhan Güner, ünlü oyuncu Mert Kılıç ile 2013 yılında evlendi. Çift, Şefkat Tepe dizisinin setinde tanışmıştı. Oyuncu Berk Oktay, meslektaşı Yıldız Çağrı Atiksoy ile uzun süren birlikteliğin ardından muhteşem bir törenle evlendi. Ebru Özkan, ünlü oyuncu Ertan Saban'la evli. Çiftin bir kızları var. İsmail Demirci, oyuncu Hande Soral ile evli. Çiftin Ali adında bir bebekleri var.